Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir bulut madencilik platformuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz uzun zamandır şu tarzda bedava hız veren ve yatırımsız bir şekilde bize çekim yaptırtan sistem atmıyordum ve bugün yeni bir sizlere tanıdık gelen hızlı bulut madenciliği yapabileceğimiz bir platform göstereceğim. Kayıt olduğumuz zaman 100 CH bonus kazanıyoruz. Hız kazım gücü ve bununla ücretsiz bir şekilde kazım yaparak ardından çekimini gerçekleştirebiliyoruz. Start mining diyerek buradan girişinizi yapabiliyorsunuz. Ben tabii daha önce kayıt olmadığım için önce bir kayıt olmam gerekiyor. Şöyle sizlerle birlikte. Önce kullanıcı adı, sonra e-mail, sonra şifre ve tekrardan aynı şifreye giriyorsunuz dostlar doğrulama için. Ardından ben robot değilim seçip create account diyerek kaydınızı açabiliyorsunuz. Kayıt açtığınız zaman size zaten dediğim gibi 100 CH hız veriyor. Ben herhangi bir şu an yatırım sağlamayacağım. Bir sonraki videomda yatırım sağlayacağım. Zaten önce tanıtmış olduğum %1 veren sisteme de yüklü miktarda yatırım yapacağız. O yüzden şu anlık bu sisteme bir yatırım gerçekleştirmeyeceğim ama ileriki safhalarda bir yatırım gerçekleştireceğim tabii ki. Buradan işte artı butona basarak dilerseniz ayrı ayrı coinlere bölebilirsiniz hızı. Dilerseniz tek bir coin işte %100 yapana kadar basıp artıya ardından o coin üzerinden sadece kazım yapabilirsiniz. Günlük %2 kazandırdığından bahsediyor. Şu anda kapasitemizin %100'ünü kullanıyoruz. Burada ne kadar kapasitemizin aktif olduğundan da bahsediyor. Yani boşta olduğundan bahsediyor. Burada da toplamdaki hızımızdan bahsediyor. Deposit kısmına geldiğimiz zaman neredeyse tüm popüler olan ve bilinen coinlerin hepsi üzerinden yatırım yapabiliyorsunuz. BNB var, BTC, BCE, Chainlink, Cosmos, DAI, Dashcoin, Dogecoin, Ethereum, Ethereum Classic, Litecoin, Monero, NEM, Polkadot, BEP20 ve Dogecoin ağı üzerinden, Polygon, Matic ağı üzerinden, Ripple, Stellar BEP20 ağı üzerinden de yapılabiliyor. Tron, Uniswap, USDT BEP20 ağı üzerinden veya TRC20 ağı üzerinden, Zcash'te ZK ağından. Bu şekilde hepsinden yatırım yapabiliyorsunuz. Çekimleri de aynı şekilde hepsinden yapabiliyorsunuz dostlar. Buradan gelip dilerseniz USDT'ye exchange'leyip direkt Tether olarak da yani USDT olarak da çekebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani burada kazdığınız coin'i farklı coin'e çevirip de onun üzerinden çekim yapabiliyorsunuz. Şu anda bakın mesela Tron üzerinden şu şekilde buradan çekim yapabiliyorsunuz dostlar. Referral program kısmına geldiğiniz zaman da burada kendi referans istatistiklerinizi görebilirsiniz. İlk referanstan 2 CH artı %10 bonus kazanıyorsunuz. İkinciden de %5 kazanıyorsunuz. Nasıl mining yaparım kısmında da FAQ kısmı var. Popüler olan soruları cevaplamışlar kendilerince. Setting kısmından da şifrenizi vesaire değiştirebilirsiniz. Sistem bu şekilde çok basit ve güzel gözüken bir sistem. Ben açıkçası sistemin tasarımını gayet beğendim ve hoş da bir tasarım mevcut. Ayrıca sistemin şu anda yine tüm monitör sistemlerini, reklamlarını aktif olarak görebiliyoruz. Bilginiz olsun. Sistem hakkında şimdilik diyeceklerim bu kadar olsun. Yakın zamanda bu sistemle alakalı yeni bir video daha gelecek. Dün atmış olduğum sistemle alakalı da yakın zamanda video atacağım. Bilginiz olsun dostlar, hepsiyle alakalı yakın zamanda video atacağım.
Proof Staking sistemiyle alakalı bir ödeme kanıtı videomuz olacak. Onu da beklemesine kalın. Zaten grupta ödeme kanıtlarını paylaşıyoruz. Ödeme kanıtlarını görmek için grubumuza gelirseniz her türlü şeyden haberdar olabilirsiniz. Grubumuz şu sıralar çok aktif değil. O yüzden hani aktif edersek çok sevinirim. Bir de videoya like atmayı unutmayın dostlar. Hepinizi seviyorum. Yine videoyu sonlandırmadan önce şundan bahsedeyim. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde veya uygulamalarda para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde veya uygulamalarda her zaman bir para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken bunları unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. İyi günler dilerim. Bay bay.